Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam çocuklar. Bu ne telaş?
Samira'ya göndermek için para getirdik.
Hı?
Ha?
Şey, diğer zarflar?
<laughs> Sizin gibi düşünen birkaç kişi daha oldu. Benim iyi yürekli, düşünceli, güzel çocuklarım.
Aa, çok güzel haber bu.
Ah.
Evet, Fatma ve Zehra bazı kitapları satarak aldıkları parayı getirdiler.
Biz çim biçme işinden kazandığımız parayla Selim Hoca'nın zekatını birleştirdik.
İsmail ile Ali de benim zekatı kaptılar elimden.
<laughs> Ne güzel. Herkes Semira için bir şeyler yapmış.
Evet çocuklar, çok duygulandım. Allah hepinizden razı olsun.